Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cumu'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşler, okumuş olduğum ayet Cuma suresindeki bir ayettir ki Cuma suresinin ismini de bu ayetten alıyor. Allah Azze ve Celle o ayette buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cumu'ati. Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman, yani ezanı işittiğiniz zaman fes'av ila zikrillah, hemen Allah'ın zikrine koşun. Yani Allah'ın zikrinden maksat hutbe dinlemeye koşun. Hemen hutbe dinlemeye koşun ve zerul bey, ve alışverişi hemen bırakın. Ezan okunduktan sonra o cuma namazını iki rekat farzı kılıncaya kadar sure içinde alışveriş yapılamaz. Bundan maksat cumaya engel olacağı için alışveriş, cumaya engel olmasın diye alışveriş yapılmaz. Hemen cumaya gidilir. Ve zerul bey, alışverişi hemen bırakın. Zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız bu sizin için daha hayırlıdır diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla günün bugünkü konumuz cuma namazı. Aslında bu konuyu bir veya iki defa da işledim. Ama kulağıma bazı şeyler geldi. Onun için de bu konuyu işlemeye çalışacağım. Bazıları işte diyorlarmış ki ya orada cuma namazı olur mu diyorlarmış. Ya da bazıları olmaz diyorlarmış. Bunu diyenler imamlardan da varmış. Onun için fıkıh, fıkıh ne diyor ona bakacağız İnşallahurrahman. Kardeşler biliyorsunuz normal namazların, vakit namazlarının bir dışındaki şartlar var, bir de içindeki şartlar var. Yani altı tane dışındaki şart, altındaki içindeki şart diye şartlar var. Cuma namazında bu şartlar arandığı gibi bu şartlardan hariç olarak bir de vücubunun ve sıhhatinin şartları vardır cuma namazının. Yani cuma namazı kimlere farzdır? O şartlar vardır. Bunlara vücubunun şartları denir. Bir de sıhhatinin şartları vardır. Cuma namazı hangi hallerde kabul olur, hangi hallerde kabul olmaz? Şimdi şu cami imamlarının hepsini çağırdım. Sizin camide kıldığınız cuma namazı kabul değildir. Gelin sizinle şey edelim, konuşalım diye, ama kimse gelmiyor. Ya da ben sizin oraya geleyim diyorum. Ya da işte fıkıh kitaplarını getirin bana, burada cuma namazının olmadığını kabul şey ettirin, ben burada cuma namazı kılmayacağım. Ama ya senin camide cuma namazın olmazsa ne olacak? Gelin ben ispat edeyim size diyorum. Hiç kimse gelmiyor. Demiyor ki aha aha fıkıh kitabı demiyorlar. Aha ben fıkıh kitabı getirdim bak. Hem de Bak bir sürü fıkıh kitabı var ama ben onları getirmedim. Sizin hepinizin evinde bulunan bir ilmihal kitabını getirdim. Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın İslam İlmihali. Çoğunuzun evinde var ama açıp da kimse okumuyor kardeşim. Şimdi cuma namazının sıhhat şartlarına baktığımızda bir, ulul emrin kıldırması. Yani İslam halifesinin cuma namazını kıldırması, ulul emirden maksat budur. En büyük yönetici diye geçer. Cuma namazını İslam'da ulul emir kıldırır. Yani halife kıldırır. Başkentte halife kıldırır. Nitekim Allah Resulü hayattayken Medine'de Allah Resulü'nden başka hiç kimse cuma namazı kıldırmamıştır. Ancak Allah Resulü savaşa giderse ya da Mekke'ye, hacca ya da umreye giderse yerine bir vekil tayin ediyordu. O vakit namazlarını kıldırıyor, cuma namazını kıldırıyordu. Hulefai Raşidin zamanında Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanında da hep onlar cuma, vakit namazlarını ve cuma namazını kıldırmışlardır. Onların dışında hiç kimse başkentte cuma namazını kıldırmamıştır. Vilayetlerde ise halifenin tayin ettiği valiler kıldırır cuma namazını. Yani Müslüman valiler. Eğer vali yoksa, hastaysa ya da başka bir şehre yolculuğa gitmişse, cihada gitmişse yerine tayin ettiği kimse ya da kadı kıldırır. Kadı hakim demektir. İslami kanunlarla hüküm veren hakim demektir. Veya o da olmazsa, o da aniden ölmüş olabilir falan edebilir. Şehrin en büyük emniyet amiri kıldırır. Diyelim ki emniyet müdürü. Müslüman emniyet müdürü kıldırır. Cuma'nın birinci şartı neymiş? İslam Devlet Başkanı ya da İslam Devlet Başkanı'nın tayin ettiği, şu anda İslam Devlet Devleti var mı? İslam Devlet Başkanı var mı? Şu andaki İslam topraklarının hepsi de gayri İslami kanunlarla yönetiliyor. Allah'ın şeriatı kaldırılmış, yerine batıdan alınan demokratik ve laik bir sistem oturtulmuş ve yine Almanya'dan, İsviçre'den, İtalya'dan, Fransa'dan alınan kanunlar kanun yapılmış ve Müslümanlar şimdi bunlarla yönetiliyor. Kur'an-ı Kerim'de der ki Allah kafirlere Müslüman üzerine velayet hakkı tanımamıştır. İslam kanunlarıyla yönetmeyen bir kimse Müslümanlara idareci olamaz. Bu Allah'ın emri. Ama bu camilerde söylenemez. Ya bırakın onu, e, camilerde hutbe hazırlayamaz imamlar. Bakın kendi tayin ettikleri imamların hutbe hazırlamasına bile müsaade etmiyorlar. Sen hutbe hazırlayamazsın diyorlar. Niye? Çünkü ne, neme lazım? Belki hakkı söylersin. Belki içinizden bazıları hakkı söylerler. Belki insanları uyandırırlar da benim başıma bela olursun diyorlar. yirmi sekiz Şubat'ta direkt Diyanet'ten hazırlanıyordu hutbeler. Müftülüklere gönderiliyordu. Hocalar ya internete giriyorlar, müftülüğün sitesinden hutbeyi indiriyorlardı veyahut da müftülüğe gidiyorlar, o hutbe hazırlanmış hutbeden birer fotokopi alıyorlardı. Gelip onu... Şu anda hala öyle. Şu anda müftülükler hazırlıyor hutbeyi. Hocalar oradan müftülüğün sitesine giriyor, oradan indiriyor, onu okuyor. Kendi imamına bile hutbe hazırlatmıyor güvenmediği için.
Başka? Bir yerde cuma namazının kılınabilmesi için, yani her camide cuma namazı kılınmaz. Bak, cuma namazının mescitte kılınması şart değildir. Cuma namazı herkese açık olan, şartlarına uygun olmak şartıyla sahrada da kılınır. Mesela gidip stadyumda da kılabilirsiniz. Şehrin bir düz meydanında da kılınabilir. Nitekim Allah Resulü'nün ilk kıldığı cuma namazında Ranuna Vadisi'nde kılmıştı. Hani Kuba'dan Medine'ye hicret ederken işte Kuba'dan ayrıldıktan sonra bir beş yüz metre falan şöyle orada Ranuna Vadisi vardı. Hacca giden kardeşlerimiz, Umre'ye giden kardeşlerimiz, orada cuma mescidi var şu anda. Orada anlatmışlardır onlara. Allah Resulü orayı dümdüz arazide cuma namazı kıldı. Yani mescitte falan kılmadı Allah Resulü. Kaldı ki beş yüz metre öbür tarafta kendi yaptırdığı Kuba mescidi vardı. Dolayısıyla cuma namazını illa mescitte kılınması gerekmez. Şartlarına uygun olan işte düz arazide bile kılınabilir. Nitekim Allah Resulü bayram namazlarını musallada kıldırıyordu. Musalla böyle düz alandır. Namaz kılınan bir yerdir. Oraya çıkıyordu. Çoluk çocuk, hatta hayızlılar bile geliyordu. Allah Resulü hayızlılara diyordu ki siz de gelin ama siz namaz kılmayın. Uzakta durun, hutbeyi dinleyin diyordu. Yani çünkü Allah Resulü yeni ayetler okuyacak, icabında onlara nasihat edecek, onlara bazı emirler verecek. Yani cuma namazı adeta bir devlet namazı gibidir. Ulul emrin kıldırması demek haftalık adeta kongresi gibidir Müslümanların. Ulul emir eğer o gün problemler varsa o problemler hakkında halka uyarılarda bulunacaktır, onlara nasihat edecektir. Dolayısıyla İslam Devlet Başkanı ya da İslam Devlet Başkanı'nın tayin ettiği bir yetkili kıldırır Hanefi mezhebine göre. Başka izniyam. İzniyam ne demektir biliyor musun? İslam Devleti idarecisinin ya da kadısının cuma kılınacak yerde burada cuma namazı kılınabilir diye izin vermesi gerekir. Anladınız değil mi? Bu da ya vali olur ya da kadı olur. Şimdi günümüzde her yapılan camide cuma namazı kılınıyor. Bir de cuma namazını imamlar kıldırmazlardı eskiden. Hatipler kıldırırdı. Yani cuma namazı kıldırılacak yere ayrıca bir hatip tayin edilirdi. Onlar hutbe okuyabilir. Cumhuriyet kurulunca, şeriat kaldırılınca Türkiye'deki alimler ihtilaf etmişler. Peki bizim cumamız ne olacak demişler. Şeriat kaldırıldı, cumamız ne olacak? İhtilaf etmişler. Kayseri ve Sivas ulemasının dışındaki Türkiye'deki bütün vilayetin uleması şunu demiş. Şeriat kaldırıldı, İslam devleti yok. Öyleyse cumamızın olmama tehlikesi vardır. O zaman cuma namazı kılınıyorsa arkasından zuhr-i ahir diye bir de namaz kılınsın. Şu anda camilerde zuhr-i ahir kılınıyor değil mi? Cuma namazı kaç rekat esasında? Hanefi mezhebine göre on rekat, Şafii mezhebine göre altı rekattır. Şafii mezhebindeki imamlar, Şafii mezhebi Abdullah İbni Ömer'den gelen rivayet alır. Allah Resulü Cuma'dan önce iki rekat sünnet kıldı, Cuma'dan sonra da evine gitti iki rekat kıldı. Buna dayanır. Hanefi mezhebi de Allah Resulü Cuma'dan önce dört rekat namaz kıldı, mescide gitti. Cuma'dan sonra da evine geldi, dört rekat namaz kıldı hadisine dayanırlar. Hanefi mezhebine göre dört rekat önce sünnet var, dört rekatta sonra sünnet var, iki rekatta farz, on rekat. Allah Resulü zuhr-i kılmamış, sahabiler kılmamış, Hulefai Raşidin kılmamış. Peki zuhr-i niye kılınıyor?
Şu anda bütün camilerde kılınan cuma namazında şüphe olduğu için zuhr-i ahir namazı kılınıyor. Yani zuhr-i ahir namazı şunun için kılınır. Eğer cumamız kabul oluyorsa ne ala? Hem cuma namazı kılınıyor hem öğle namazı kılınıyor. Eğer cumamız kabul oluyorsa o kıldığımız zuhr-i ahir namazı geçirdiğimiz bir öğle namazı yerine kaza olur. Eğer cumamız kabul olmuyorsa cumanın ilk sünnetiyle farzı nafile yerine geçer. Cuma'nın son sünneti diye kıldığımız öğle namazının ilk sünneti yerine geçer. Zuhr-i ahir o günün öğle namazının farzı yerine geçer. Vaktin sünneti diyerek kıldığımız son iki rekatta o günün öğle namazının iki rekat sünneti yerine geçer diye. Yani o imamlar bunu bile bilmiyorlar. Kendi camilerindeki cuma namazında şüphe olduğunu, bunun içinde zuhr-i ahir kılındığını bile bilmiyorlar. Peki hepinizin elinde bulunan İlmihal kitabı. Açın, okuyun kardeşim ya. Bakın mesela yüz doksan altıncı maddesinde Cuma'nın edası için şu altı şart vardır. Kitaptan okuyorum bakın ha. Cuma namazını bulunan yerdeki idarecinin veya onun göstereceği kimsenin kıldırmasıdır. Şöyle ki cuma namazını en büyük idareci, gördünüz mü? En büyük idareci. Farz edelim ki Türkiye İslam devleti olsa başkentte Cumhurbaşkanı kıldıracak. Esasında Cumhurbaşkanı denmez ona. Halife ya da emiril müminin denir. O kıldıracak. Eğer o hasta olur veyahut da seferde olursa ya da cihada gitmişse onun bıraktığı vekil kıldıracak. Vilayetlerde de valiler kıldıracak. En büyük idareci veya onun izniyle diğer bir şahıs kıldırmalıdır. İdareci veya, iyi dikkat edin burayı. Burayı iyi, iyi dikkat edin. Okuyorum şeyden, kitaptan. İdareci veya onun görevlendirdiği bir şahıs bulunmayan bir yerde Müslüman cemaatin tayiniyle içlerinden biri cuma namazını kıldırabilir. Gördünüz mü? Ne dedi? İslam devlet başkanı olmadığı ya da bir Müslüman amirden, emirden, liderden bir görevli yoksa Müslümanlar kendi içinden birisini cuma imamı tayin ederler ve onun arkasına cuma namazını kılarlar diyor. Gördünüz mü? Okuyorum bakın, tekrar ediyorum. İdareci veya onun görevlendirdiği bir şahıs bulunmayan bir yerde Müslüman cemaatin tayiniyle içlerinden biri cuma namazını kıldırabilir. Şimdi gelecek cümleye iyi dikkat edin. İslam hükümlerinin uygulanmadığı Darül Harp gibi yerlerde cuma namazı böyle kılınır. Ne dedi? İslam hükümlerinin uygulanmadığı yerlerde Müslümanların kendi tayin ettiği imam cuma namazını kıldırır dedi. Ben demedim ya. Bu şahıs da Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış bir şahıs. bin dokuz yüz altmış yılında Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış. on bir ay Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış. Bakmış baskı yapıyorlar. Onların istediği fetvaları vermediği için Diyanet İşleri Başkanı'ndan istifa etmiş. Hep, hepinizin elinde bulunan şey. Başka siz bilmiyorsunuz. Hanefi mezhebine göre köylerde ve kasabalarda cuma namazı kılınmaz. Bunu hocalar hiç söyler mi? Bilmezsiniz bunu. Niye niye şey etmez, kılınmaz? Çünkü cumanın şehir ya da şehir hükmünde olan bir yerde kılınması lazım. Çünkü Adaletin tecelli ettiği, yani kadısının olduğu yer olması lazım. Çarşılarının, pazarlarının olduğu yer olması lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Medine'nin çevresinde birçok mescit varken orada, oralarda cuma namazı kılınmamıştır. Kuba beş kilometredir Medine'ye. Kuba'da mescit olduğu halde, bir de Allah Resulü yaptırdığı halde orada cuma namazı kılınmamıştır. Bundan dolayı derler ki cuma bugünkü manasıyla vilayet ve kaza değil mi? Adalet şeyleri oralarda var. Dolayısıyla buralarda kılınabilir der. Köylerde ve Hanefi mezhebine göre köylerde ve kasabalarda böyle bir yer olmadığı için cuma namazı kılınmaz, orada vakit namazı kılınır der. Sonraki gelen İslam alimleri demişler ki ya köylerde büyüdüler. Köylüleri de cuma namazından mahrum etmeyelim. Onlar da cuma namazı kılsınlar ama cumalarının olmama tehlikesi vardır. Bak öyleyse onlar cumadan sonra mutlaka zuhr-i ahir diye ihtiyaten bir namaz kılsınlar demişler. Anladınız değil mi? Bugün o camilerdeki zuhr-i ahir namazı bunun için kılıyor. Yani şeydeki camideki bir imam kendi camisindeki cuma namazında şüphe olduğunu bilmiyor. Eğer şüphe olduğunu bilseydi zuhr-i ahirin için kılındığını bilirdi. Öyle diyen hocaya diyorum ki ya burada cuma namazı olur mu diye. Aha ben buradayım. Eğer sen Müslümansan ve Müslüman kardeşini uyarmak istiyorsan, hatadan döndürmek istiyorsan ben buradayım. Fıkıh kitaplarını al gel, oturalım konuşalım. Burada olmuyorsa ben kıldırmayacağım burada cuma namazını. Ama ya senin camide cuma namazı kılmıyorsa, sen gayri İslami sistemle yöneten insanlar tarafından tayin ediliyorsun. Bir İslam devlet başkanı ya da onun yöneticisi tarafından tayin edilmiyorsun. Hutbeyi söylediğim gibi hutbeyi bile hazırlamaya yetkin yok, selahiyetin yok. Hazırlanmış hutbe okuyorsun. Cumhuriyet bayramlarında Cumhuriyetin faziletini anlatıyorsun. İnsanları demokrasi nöbetine çağırıyorsun. Ya ne yapacağız? Aha okudum kitabı. Bak ne dedi burada? Burada ne dedi? İslam hükümlerinin uygulanmadığı Darül Harp gibi yerlerde cuma namazı böyle kılınır. Yani Müslümanlar kendi içinden bir imam seçer, onun arkasında cuma namazı. İşte biz bu, bu fıkha uygun olarak kılıyoruz. Gördünüz mü? Bu fıkıh kaidesine uygun olarak kıldırıyoruz. Eğer öbürleri bizim burada kılınan cuma namazı sahihtir diyorsa gelsin bana ispat etsin. Ben gideceğim orada cuma namazı kılacağım. Eğer ispat ederse, e kardeşim daha sen yemin ederken, daha imam imamlığa başlarken o ettiğin yemine, yemin olup olması önemli değil. Hani bazıları diyor ki efendim o yemin sayılmaz. Ya bilmem kimin ilke ve devrimlerine bağlı kalacağıma, anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma diye yemin ederek imamlığa başlıyorsun. Hem la ilahe illallah diyorsun. Allah'ım senden başka ilah tanımıyorum, senden başka ibadet edici tanımıyorum, senden başka kendisine yalvarılacak tanımıyorum, senden başka hüküm koyucu tanımıyorum, senden başka haram helal kılıcı tanımıyorum diyorsun. La ilahe illallah sözüyle. Ondan sonra da ben anayasaya sadakattan ayrılmayacağım. Yani küfür kanunlara sadık kalacağım diyorsun. Ben senin arkanda nasıl namaz kılayım ya? Nasıl namaz kılayım ben senin arkanda? Ve ben diyorum ki bu yemini kim yaptıysa tecdidi iman ve tecdidi nikah yapmak mecburiyetindedir. Çünkü dinden çıkıyor.
Tecdidi iman ve eğer birisi bu yemini yapmışsa tecdidi iman ve tecdidi nikah yapmazsa onun arkasında namaz kılınmaz. Bu böyle bilinsin kardeşler. Dolayısıyla fıkha uygun yapıyoruz biz bir şey yaparken. Eğer bizi düzeltmek isteyen varsa ben hayır dua yaparım. Beni hatamdan döndürürse birisi. Ama fıkıh kitabını getirecek, aha diyecek. Sen burada hatalısın diyecek. Öyle laf salatalığı yapmakla olmaz. Kaç defa çağırdım. Ya kardeş istiyorsan senin oraya ben geleyim. Hep ilan ettim kaç defa. İsti- istiyorlarsa ben oraya gideyim. Eğer gelebiliyorlarsa onlar buraya gelsinler. Oturalım konuşalım bakalım. Ama hiç cesaret etmediler. Hiç kimse gelmedi şimdiye kadar. Gelemezler. Çünkü öyle bir şeyleri yok. Fıkıh dayanakları yok. Hadisler onları reddediyor. Tefsir onları reddediyor. Akaid onları reddediyor. Fıkıh onları reddediyor kardeşim. Ben ne yapayım? Ben fıkha bağlı kalmak mecburiyetindeyim. Allah yardımcımız olsun. Kardeşler, Allah rızası için bakın. Bir ibadet yapıyorsanız o ibadeti, kitabı açın bir okuyun Allah rızası için. Ya elinizde ilmihal kitabı. Yani namazın şartlarını, rükünlerini hiç okudunuz mu? Cuma'nın vücubunun şartlarını, sıhhatinin şartlarını okudunuz mu? Ama bunu bileceksiniz. Bilmezseniz birileri bir şeyler söyler, kulaktan doymaz sözlere inanırsınız o zaman. Ama bilirseniz yok öyle değil dersin. Ben okudum, aha böyle yazıyor dersin. Onun için kardeşler, Müslüman, Müslümanın şeriatın delili dörttür. Nedir o? Kitap, sünnet, icma ümmet, kıyas fukaha. Bunlarda varsa bir mesele bizi bağlar. Bunlarda yoksa kim söylerse söylesin bizi bağlamaz kardeşler. Kim söylerse söylesin. Kitaba uyuyorsa söylediği, sünnete uyuyorsa, icmaya uyuyorsa, ulemanın kitap ve sünnetten çıkarttığı kıyasına, fıkhına uyuyorsa başımız gözümüz üstüne yeri vardır. Yoksa Allame-i Cihan olsa söylediği bunlardan dört taneden birisine uygun değilse kaldırır atarız. Kim söylerse söylesin. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş ki Halik'a isyan olan yerde mahluka itaat yoktur. Allah'a ve Resulüne isyan olan yerde hiç kimseye itaat edilmez. Ne anaya babaya, ne kocaya, ne devlet başkanına. Onun için Nisa suresinin elli dokuzuncu ayetinde ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulul emri minküm diyor. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, sizden olan ulul emre itaat edin diyor. Bak ulul emre itaat edin demiyor ha. Baştakilere itaat edin demiyor. Ya ne diyor? Sizden olan ulul emre itaat edin. Bizden olan ulul emir kim? Bizim inandığımız şeylere inanan ve bizim inandığımız şeylerle bizi yöneten insan bizim ulul emrimizdir. Allah'ın şeriatına aykırı hükümlerle yöneten hiç kimse bizim ulul emrimiz değildir. Allah korusun, tehlikelidir bu. Onun için bu konuyu işlemek istedim. Aslında mesele çok uzun. Belki iki derslik bir mesele. Fakat e, süremiz az, vakit de geçti. Onun için burada kesiyorum. Allahu Teala Celle Celaluhu bütün ibadetlerimizi, zikrimizi, fikrimizi, amelimizi, imanımızı kitaba ve sünnete uygun olanlardan eylesin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hayatımız boyunca iman üzere yaşatıp son nefesimizi de iman üzere vererek kendi katına razı olduğu kullar olarak e, almayı nasip etsin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.